Bugün meyve kesmece oyunu oynuyoruz. Oyunun adı zaten burada yazıyor arkadaşlar. Göstereyim. Evet arkadaşlar, oyunun adı bu. Kırmızı çizgiyle aldığım yerde yazan şey oyunun adı. Neyse, hadi oyunu oynayalım. Arkadaşlar, düşürdüğümüz her bir için bir canımız gidiyor ve üç canımız var. Bombayı yaparsak bütün canlarımız gidiyor. Ne oluyor? Bu ne? Olamaz. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.